Bugün FC24'te Türkiye'nin en sıcak bölgelerinden biri olan Şanlıurfa'nın takımı Şanlıurfaspor'un teknik direktörüyüm ve Şanlıurfaspor'a sıcak iklimlerde yaşamaya alışık olan futbolcuları transfer ederek bir Avrupa Kupası kazandırmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce yaza kadar 50.000 abone olma gibi bir hedefim var. O yüzden bir saniyenizi ayırıp kanalıma abone olursanız bana çok büyük bir destek vermiş oluyorsunuz. Bu videoda sizden tam 1000 like bekliyorum. Ve bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Çünkü yorumlarda en çok like alan yorumları genelde rebuild yapmak için videoya çekiyorum. Bugün FC24'te Şanlıurfaspor'un başındayım ve yorumlarda ısrarla her gün benden şanlıurfaspor rebuild istediniz. Sizin için güzel bir içerik bulup şanlıurfaspor rebuild'i yapıyorum. O yüzden bu videoya güzel bir like bekliyorum ve bir sonraki videoda da rebuild yapmamı istediğiniz takımları yorumlar kısmına yazabilirsiniz yine aynı şekilde. Rebuild yapmamı istediğiniz takımlara güzel bir içerik bulduğum zaman teker teker bütün Anadolu kulüplerine rebuild yapacağım. O yüzden biraz sabır istiyorum sizden. Çünkü her gün yüzlerce kişi yorumlara rebuild yapmam için bir takım öneriyor. Bunların hepsini tamamlayabilmek için günde en az 5 video atmam lazım. Bu da imkansız olduğu için biraz zaman istiyorum sizden. Bugün Şanlıurfaspor'a sadece sıcak iklim bölgelerinde yaşamaya alışık olan futbolcularla rebuild yapacağız. Bunlar Kuzey Afrikalı futbolcular veya direkt Afrikalı futbolcular olacak. Mısır, Cezayir veya genel olarak Afrikalı futbolcuları transfer edeceğiz bugün Şanlıurfaspor'a. İlk öncelikle Şanlıurfaspor'un şu saçma dizilişinden bir kurtulalım. Bu nasıl bir diziliş hiç anlamadım. İlk 11'i değiştirdim ve düzenledim. Birkaç tane eksik bölge var görebiliyorum. Bunlara uygun bir şekilde transfer yapacağız ama ilk öncelikle satabileceğimiz oyuncular var mı veya Şanlıurfaspor'da aktif olarak oynayan Mısırlı, Cezayirli veya Afrikalı futbolcular var mı onlara bakmak istiyorum. Finansal kısmından en değerli oyuncumuza bakalım. Joaquin Ardaiz, Santrafor 1.6 milyon euro piyasa değeri var. Bence bunu geliştirir ve bir dahaki sene iyi bir fiyata satarız. İlk önce bir gelişim planı yapalım ve şuradan ofansif çalışma oranını arttıralım. Gol makinesi antrenmanı yaptıracağız Joaquin Ardaiz'e. Bu takımda tam 4 tane sağ bek oyuncusu var. Ben hepsinden neredeyse kurtulmaya çalışacağım. İlk öncelikle Tolga Ünlü'yü transfer listesine ekliyorum. Sonra da KDM Haris'i transfer listesine ekliyorum. Semih Karadeniz'de düz sağ bek antrenmanı yaptıracağım. Takıma da genel olarak baktığımda birkaç tane Afrikalı oyuncu var fakat Mısırlı, Cezayirli veya Kuzey Afrikalı bir oyuncu göremedim. Faslı da olur tabii ki. Şimdilik birkaç tane oyuncu transfer listesine ekledim. İlk öncelikle onların satışından güzel bir gelir elde edebilecek miyiz ona bakacağım. Bu arada takımda bir sürü sözleşmesi biten oyuncular var. Bunların hepsi seneye takımdan bedava olarak ayrılacak. Hepsine sözleşme veremeyiz çünkü o kadar paramız yok. İlk öncelikle şöyle ekranı göstermek istiyorum. Birkaç tane oyuncuyla yollarımızı ayardık. Bayağı bir satış yaptık. Çok da yüksek bonservis gelirleri elde ettik. Ve tam 7 milyon euro transfer bütçesine ulaştım. Ve bu bütçede de Elise Bensegir'i transfer ediyorum. Bensegir Cezayirli bir oyuncu, daha 18 yaşında ve 72 overall'ı var. Onu Monaco'dan transfer ettik ve 5.5 milyon euro ödedik bonservisi için. Gelişim planı olarak da santrafor mevkisine alıştıracağım. Yani forvetimiz olarak kullanacağım ama 37 hafta diyor. Yapacak bir şey yok. 37 hafta bekleyeceğiz. Santraforumuz Bensegir olacak. Kaleye Teddy Bolhandy'yi transfer ediyorum. Cezayirli genç kaleciyi transfer etmek için hem sağ Gönderdik. Biraz da bonservis ücreti ödedik. Gerçek santraforumuz Arda İz için de sol kanat antrenmanı yaptırmayı deneyeceğim. Umarım hızlı alışıyordur. Onu sol kanatta kullanmak istiyorum. Maalesef 129 hafta diyor. O zaman ince bir ayar yapacağım ben buraya. Takımı tam olarak böyle düzenledim. Ben Segir'i OF'ye koydum. Arda İz'i de santrafora yerleştirdim. Bir atak takımı olduk denebilir. Hücum ağırlıklı bir takımız. Ve ben Şanlıurfaspor'la kontra atak taktiksel vizyonda oynamak istiyorum. Buna uygun da birkaç tane antrenör tutacağım. Antrenörümüzü tuttuk. Hücum ve orta sahaya ağırlık gösterdim. Çünkü genç oyuncularımız o bölgedeler. Onların gelişmesi bizim için çok önemli. Şanlıurfaspor'la ilk sezonumuza hazırız. Bakalım ilk sezondan Süper Lig'e yükselebilecek miyiz? Hemen sezonun sonuna geçelim. Şanlıurfaspor'la ilk sezonumuzu tamamladık. Ve puan durumuna baktığımda ligi 6. sırada bitirmiş şanlıurfaspor, 53 puan toplayabilmişiz. Playoff'taydık. Bakalım playoff'ta neler yaptık. Yükselme playoff'larında maalesef Manisa FK'ya elenmişiz. Bu da demek oluyor ki bu sezon Süper Lig'e yükselemedik. Yani bir sezon daha bu ligde kalacağız. Sezonun en golcü oyuncusu yeni transferimiz Ben Segir olmuş. 14 golü var bu sezon. Santraforumuz Arda İz'in 8 gol 2 asisti var. Ve geriye kalan takıma bakmaya çok bir gerek olduğunu düşünmüyorum. Çok iyi performans sergileyenler yok. Hemen yeni sezonumuza geçelim. Ve yeni sezonumuza geçiş yaptık. Şanlıurfaspor'dayız yine. Ve bu sezon tam 8 milyon euro transfer bütçemiz var. Çünkü ben önceki sezondan birkaç tane oyuncumuzu sattım. Ve onların bonservis geliri buraya yansıdı. Şimdi ilk öncelikle ben kalecimizi sattım. Onu size söyleyeyim. Yedeklerde hiç oyuncumuz yok. Birkaç tane oyuncu transferi yapmamız kesinlikle şart. İlk öncelikle eksik bölgemize bakalım. Sağ bekimiz yok. Sağ bek almamız çok önemli şu an bu sezon. Sağ bekin yanına bir tane stoper almamız lazım. Ve alabilirsek de bir tane orta saha oyuncusu veya bir kanat oyuncusu transferi yapmak istiyorum. Bu sezon hedefim 3 tane transfer yapmak olacak. Bu sezon transferini yapacağım oyuncuları hazırladım. Şöyle 4 tane oyuncu listeledim. Oyuncu bulmakta aşırı zorlanıyorum. O yüzden bu sezonluk tam 3 tane serbest oyuncu transferi yapacağız. Bu kadar fazla serbest oyuncu transferi yapmama biraz karşısınız. Yorumlarda hep belli ediyorsunuz ama gerçekten oyuncu bulmak çok zor şu an. Bütün Afrika ülkelerinde tek tek bakıyorum ama bulamıyorum. Çok zorlanıyorum. O yüzden bu 3 tane serbest oyuncu alacağım. Bu sezonluk 3 tane yaparız. Bir tane de bonservisiyle oyuncu getireceğiz Şanlıurfaspor'a. İlk olarak serbest oyuncuları teker teker takımımıza transfer ediyorum. Ve son olarak da Mikail Faye'yi transfer ediyoruz. Faye için Barcelona'ya 2 milyon euro ödedik. Transferlerimizi bitirdikten sonra şimdilik böyle bir ilk 11 kurduk Şanlıurfaspor'a. Ve elimizde de para kaldı. Bence birkaç yere daha takviye yapabiliriz. Tabii ki eğer bize uygun futbolcu bulabilirsek. Şimdi paramız var ama birkaç tane antrenör tutmamız lazım bence. 5 yıldızlık bir defans antrenörü var. Bunu kesinlikle tutuyorum. Mükemmel oldu. Defans antrenörünü tamamladık. Bir tane daha 5 yıldızlı biri vardı. Onu da tutmak istiyorum. Orta sahaya ve kaleye 5 yıldız diyor. Bence orta sahaya alalım. Bir tane orta saha kovarak. Orta sahaya da 5 yıldızlık antrenörümüzü aldık. Mükemmel bir antrenör listemiz oldu şimdilik. Bence bu oyuncularla Trendyol Süper Lig'e yükselebiliriz. Süper Lig'e çıktığımız zaman eksik bölgelerimizi doldururuz. Şimdi sezonun sonuna geçelim.
İkinci sezonumuzun sonuna geldik. Puan durumuna baktığımda sevinsem mi üzülsem mi bilemedim. Ama Trendyol Süper Lig'e yükseldiğimiz kesin. İkinci olmuşuz. İkinci olarak Trendyol Süper Lig'e yükseliyoruz. Sezonun da en golcü oyuncusu Ben Segir olmuş. Ben Segir'in 81 overall'ı var. 19 gol atmış bu sezon. Santraforumuz Arda İz'in 18 golü var. Yeni aldığımız sağ kanadında 8 gol 5 asistlik bir katkısı olmuş. Onun dışında diğer oyuncularımızın da yine aynı şekilde bu sezon güzel katkıları olmuş. Özellikle Ben Segir'in performansıyla iyi bir sezona geride bıraktık. Bir dahaki sezon Trendyol Süper Lig'deyiz. Hemen yeni sezonumuza geçelim. Yeni sezonumuza geçtik ve Trendyol Süper Lig'deyiz. Şanlıurfaspor'u 1. Lig'den Trendyol Süper Lig'e yükselttim. Bakalım iyi bir para verdiler bana. 9 milyon euro transfer bütçemiz var. Bu çok iyi bir bütçe gerçekten. Onun dışında eksik bölgelerimize bakmamız lazım. Savunma hattımıza bir 70'lik stoper çekebiliriz. Sol kanatımıza bir transfer yapabiliriz. O çok büyük bir opsiyon ve santraforumuzu kesinlikle değiştirmemiz lazım. Gol yollarında biraz sıkıntı çekebiliyor olabiliriz. Bu arada bu sezon bayağı bir oyuncu sattık. Bayağı bir yerimiz açıldı. Şöyle sattığımız oyuncuları göstermek istiyorum. Ve toplamda 13 milyon euro transfer bütçesi elde ettim. Ve santrafora Omar Diakite'yi transfer ettim. Genç ve potansiyelli santrafor için tam 11 milyon euro ödüyoruz. Santrafora yerleştirdiğimizde Diakite'nin 76 overall'ı var. Daha 21 yaşında gelişebilecek bir oyuncu. Ama Diakite'yi alacağız diye sol kanatımızı sattık. Kanatta bir eksiğimiz var. Belki bulursam serbest oyunculardan bir sol kanat veya bir stoper transferi yapmak istiyorum bu sezon. Sadece bir tane serbest oyuncu transferi yapacağım eğer bulabilirsem. Serbest oyuncuları gezerken bir şeyi fark ettim. Bence biz Güney Amerikalı oyuncuları da transfer edebiliriz. Güney Amerika sıcak bir iklim. Arjantin'de Güney Amerika'da. Ve bu oyuncular da bence sıcak bir iklimde oynamaya alışkındır diye düşünüyorum. O yüzden Güney Amerikalı oyunculara da bir göz atmak istiyorum. Ve zaten stopere bulduğum oyuncu belli. Juan'la Gil'i transfer edeceğiz. O da serbest oyuncu zaten. Ve Güney Amerikalı Gil'i de getirdikten sonra ilk 11'imiz bu şekilde oldu. Sadece sol kanatta eksiğimiz var ama onun dışında fena bir takım sayılmayız. Ve bu sezon Süper Lig'de olacağız. Bakalım Süper Lig'de neler yapacağız. Hemen bu sezonun sonuna geçelim. Ama öncesinde bir saniyenizi ayırıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü yaza kadar 50.000 abone olma gibi bir hedefim var. Biraz zor bir hedef olabilir ama abone olursanız neden olmasın. Ve dediğim gibi bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi sezonun sonuna geçelim. Bir sezonu daha tamamladık. Puan durumuna baktığımda düşme potasına yakınız. Ligi 15. sırada bitirmişiz. Avrupa kupalarına katılmak için bayağı bir uzaktayız. Daha çok yolumuz var. Gerçi takımı daha tam oturtmadık. Bu sezonun en golcü oyuncusu yine Ben Segir olmuş. 13 golü var. Sağ kanatımız Adam Onas'ın 12 gol 5 asisti var. Yeni santraforumuz Omar Diakite 80 overall olmuş ama sadece 11 gol atabilmiş bu sezon. Sağ bekimizin bile 5 gol attığı bir sezonda Omar Diakite yani santraforumuz 11 gol atmış. Bu biraz sıkıntı.
Ama yapacak bir şey yok. Hemen yeni sezonumuza geçelim. Yeni sezonumuza geçmiş bulunmaktayız. Artık kadromuzu tam anlamıyla oturtmamız lazım. Yani sıcak iklimlere alışık futbolcuları da ilk 11'imize oturtmamız lazım ve bunun için de paraya ihtiyacımız var. Onun için piyasa değeri en yüksek oyuncumuz Elise Bensegir'i transfer listesine ekleyeceğim. Tam 100 milyon euro piyasa değeri var ve onu satarsak mükemmel bir ilk 11 kurabiliriz Şanlıurfaspor'a. Bensegir için transfer teklifi geldi. Leicester City Bensegir'i istiyor ve 134 milyon euro teklif etmiş. Biraz daha görüşme yapsak şöyle bir 145 milyon euro istesek acaba nasıl olur? Bakalım teklifimizi kabul edecekler mi? 140'a kadar çıktılar. O zaman düz 140 verin, alın Bensegir'i ve teklifi kabul ettiler. İlk sezonda transfer etmiş olduğumuz oyuncuyu maalesef bu sezon satmak zorunda kaldık ve bu oyuncudan mükemmel bir bonservis geliri elde ettik ve elde ettiğimiz bu gelir sayesinde harika oyuncular transfer edebiliriz. 34 yaşına gelmiş ve neredeyse futbolu bırakma aşamasına gelen Muhammed Salah'ı transfer etmeyi deneyeceğim. Aynı şekilde Hakim Ziyech gibi yıldız oyuncular var. Güzel bir liste hazırladım. Bu listedeki çoğu oyuncuyu Şanlıurfaspor'a transfer etmeyi deneyeceğim şimdi. İlk olarak Muhammed Salah'ı Şanlıurfaspor'a transfer ediyoruz. Muhammed Salah için Liverpool'a 35 milyon euro ödedik. Salah'ın ardından Hakim Ziyech'i getirdik Şanlıurfa'ya. 33 yaşındaki Hakim Ziyech için 11 milyon euro ödüyoruz. Sonrasında Zito Luvumbo'yu transfer ettik. Zito Luvumbo için Monza'ya 32,5 milyon euro ödüyoruz. Ve hücum hattı transferlerini tamamladık. Harika bir hücum hattı kurduk. Şimdi de defans ve orta sahamızı güçlendirme vakti. Defansif orta sahaya Elias Şekiri'yi transfer ediyorum. Elias Şekiri için Frankfurt'a 17 milyon euro ödedik. Stopere Logan Costa'yı, sol beke de Miroshi'yi transfer ediyoruz. Ve son olarak da kaleye Yassine Bouno'yu transfer ettikten sonra transfer dönemini kapatıyoruz. Transferlerimizi tamamladıktan sonra ilk 11'imiz bu şekilde. Harika ötesi bir kadro kurduk ve bu kadroyla amacım şu an Süper Lig'i kazanmak. Kazanamıyorsak bile Avrupa kupalarına bir bilet almak olacak. Güzel bir kadro, yıldız oyuncular mevcut. Bakalım bu oyuncular neler yapacak. Hemen sezonun sonuna geçelim. Yıldız oyuncuları transfer ettiğimiz sezonu tamamladık. Ve hiç şaşırmıyorum, 82 puanla şampiyon olmuşuz. Şanlıurfaspor'a bir Süper Lig şampiyonluğu kazandırdım. O yüzden bütün Şanlıurfalılardan bir like bekliyorum bu videoya. Ziraat Türkiye Kupası 3. turda Muş Spor'a elenmişiz. Biraz enteresan ama ligi kazanmak için elendik, size öyle söyleyeyim. Sezonun en golcü oyuncusu Omar Diakite olmuş. Sonunda yıldız oyuncu formunu yakaladı. 17 gol atmış bu sezon. Luvumbo'nun 15 gol 5 asisti var. Muhammed Salah'ın 13 gol 5 asisti var. Muhammed Salah artık 35 yaşına geldi ve overall'ı düşüyor. Geriye kalan oyuncularımızın istatistikleri ve overall'ları da bu şekilde. Şöyle Hakim Ziyech'e de bakalım. Ziyech 75 overall'a düşmüş ama bir sezon daha oynar diye düşünüyorum. Bir dahaki sezon Şampiyonlar Ligi'ndeyiz büyük ihtimalle. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak için birkaç tane daha transfer yapmamız şart. Hemen yeni sezona geçelim. Yeni sezonumuza geçtik ve bu sezon tam 29 milyon euro transfer bütçemiz var. İlk 11'e baktığımda iki tane bölgede eksiğimiz var. Bir orta saha ve bir sağ bek. Bu iki bölgeyi güçlendirirsek ve kurallarda da biraz şansımız olursa bir Avrupa Kupası kazanabiliriz diye düşünüyorum. Gerçekten yıldız tecrübeli oyuncularımız var.
Ama dediğim gibi sadece bu iki bölgede eksiğimiz var. Bu iki bölgeye eksiklerimizi kapatmamız lazım. İlk olarak orta sahaya Hasem Aouar'ı aldım. Ve son olarak da sağ beke Juan Aramburo'yu transfer ediyorum. Transferlerimizi tamamladık ve ilk 11'imiz bu sezon bu şekilde. Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilir mi bu kadro bilmiyorum ama Avrupa Ligi'nde dişli bir rakip olacaktır ve güzel bir kurayla da bence finale kadar gider bu takım. Bakalım bu takımda bu sezon Avrupa Kupası'nı kazanabilecek miyiz? Hemen sezonun sonuna geçelim. Bu arada sezonun sonuna geçmeden önce oyuncularla son bir sözleşme yenileyecektim. Muhammed Salah futbolu bırakıyor. Umarım futbolu bırakırken bir de Avrupa Kupası kazandırır Şanlıurfaspor'a. Sadece bunu demek istiyordum. Avrupa'ya katıldığımız sezonun sonuna geldik. Trendyol Süper Lig'e baktığımda ligi 3. sırada bitirmiş Şanlıurfaspor. Ziraat Türkiye Kupası yarı finalde Galatasaray'a elenmiş. Ama Turkcell Süper Kupayı kazanmış. Bu sezon bir tane kupa kazandık en azından. Ve Şampiyonlar Ligi'ne baktığımda Şampiyonlar Ligi gruplarında değiliz. O zaman ön eleme turunda bir takıma elendik biz büyük ihtimalle. Ve evet öyle olmuş. Şanlıurfaspor Avrupa Ligi'ne düşmüş. Ama Avrupa Ligi gruplarından ikinci olarak çıkmış. Ön eleme turunda Genk'i elemiş. Son 16 turunda Midtjylland'ı elemiş. Çeyrek finalde Manchester United'ı sadece bir gol atarak elemiş. Yarı finalde de Sporting'i elemiş ve finalde de rakip Liverpool olmuş. Avrupa Ligi finalinde Muhammed Salah'ın eski takımı Liverpool çıkmış karşımıza. Bakalım Liverpool'u yenip Avrupa Ligi şampiyonu olabilecek miyiz? Bu arada Liverpool'un takımında Ferdi Kadıoğlu var. Ama bizim takım tecrübe kaynıyor. Bizim bu Avrupa Ligi'ni kazanmamız lazım. Hemen maçı hızlı simüle ettim ve 3-2 kazanıyoruz. Şanlıurfaspor'a Avrupa Kupası kazandırdık. Harika bir sezonu da geride bırakmış olduk. Sezonun en golcü oyuncusu Omar Diakite olmuş. Tam 34 gol atmış bu sezon. Luvumbo'nun da 18 gol 9 asisti var. Muhammed Salah'ın 18 gol 5 asisti ve yeni transferimiz Hosem Over'ın 10 gol 12 asisti var. Yedek oyuncularımız ve diğer ilk 11 oyuncularımız da güzel bir performans sergilemiş ve Avrupa Ligi'ni kazanmışız. Çok güzel bir Şanlıurfaspor videosu olduğunu düşünüyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi yaza kadar 50.000 abone olma gibi hedefim var. O yüzden bu yolda sizin desteğinize ihtiyacım var. Bir saniyenizi ayırıp abone olursanız çok iyi olur. Ayrıca like da atmadıysanız bu videoda tam 1000 like bekliyorum. O yüzden like atarsan da sevinirim. Açıklama kısmında Discord sunucum ve Instagram hesabım da mevcut. Oradan da beni takip edebilirsin. Ve bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı istiyorsan yorumlar kısmına yazabilirsin. Ve bu video hoşuna gittiyse ekrandaki videoya tıklayarak Türkiye'nin en soğuk takımı Erzurumspor'a yapmış olduğum rebuild'i de izleyebilirsin.